Rusya'nın yaptırım kararlarının ardından gözler Türkiye'nin tepkisine çevrildi. Türkiye karşı adımlar ve önlemleri Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek başkanlığındaki komisyonda değerlendirecek. Enerji, ticaret ve turizm başlıklarında çalışmalar yürütülecek. Ankara somut bir uygulamaya başlamadan önce iki ülke liderleri arasındaki olası görüşme trafiğinin netleşmesini beklemeye kararlı. Kararlar ekonomi ve enerji güvenliğinin olumsuz etkilenmemesi ilkesiyle oluşturulacak. Rusya'nın yaptırımlarının ihracatçı sektörleri olumsuz etkilememesi için çözüm aranacak. Bu çerçevede ilk olarak yaş, sebze, meyve ihracatçılarıyla görüşüldü. Gümrükten geri dönen mallar nedeniyle oluşacak zararın nasıl karşılanacağı üstünde duruldu. Rezervasyon iptalleri nedeniyle zora giren turizm şirketlerinin durumu da değerlendiriliyor. Turizm şirketlerinin farklı ülkelere indirimli kampanya düzenlemesi üstünde duruluyor. Rusya'nın doğalgaz ve petrol alımıyla müteahhitlik hizmetleri gibi kontratlı işlere yönelik yaptırım kararı yok. Ancak olası sorunlara karşı özellikle doğalgaz alımında alternatif kaynaklarda değerlendirilecek. Olası sorun halinde Azerbaycan ve İran'dan ilave gaz, Katar, Cezayir ve Nijerya'dan sıvılaştırılmış gaz alımı söz konusu olabilecek. Ekonomi bürokratları karşı adım olarak Rusya ile devam eden tercihli ve serbest ticaret anlaşması görüşmelerinin yavaşlatılabileceğini belirtiyor. Yeni banka açma dahil Rus şirketlerinin başvurularının yavaşlatılması da gündeme alınabilir. Üçüncü nükleer santral yapımında Rus şirketlerinin devre dışı bırakılmasının da bir karşı adım olabileceği belirtiliyor. Türkiye-Rusya ticari ilişkileri son yıllarda dikkat çekici rakamlara ulaştı. Rusya, Türkiye'nin Almanya'dan sonra ikinci büyük ticaret ve turizm ortağı. Ticaret hacmi 20 milyar doların üstünde. Türkiye doğalgazın %56'sını, petrolün ise %35'ini Rusya'dan alıyor. İki ülke iş adamlarının karşılıklı yatırımları 20 milyar dolara ulaştı. Türk müteahhitleri Rusya'da 62 milyar doları bulan 2000'e yakın proje üstlendi.